Biliyorsunuz ki cadı yani acı videoları çok ünlü. Tabii biz de yapmayacak mıyız? Evet. Brookhaven Amerika şehrinde yaşıyorum ve dünyanın en acı cipsini alacağım arkadaşlar. Ve deneyeceğim. Bakalım tadı nasıl, inşallah hastanelik olmam. Evet arkadaşlar, geldik. Evet arkadaşlar, şimdi geldim. Ve gördüğünüz gibi mavi Doritos ve çok acıya benziyor. Wow. Alıyorum. Aldım arkadaşlar. Acaba tadı nasıl? Şimdi eve gidip öğreneceğiz. Bakıyorum. Evet, bu arada eve geldim. Ali Sürücü, Alfa 101, Sabri Alakuş, Çiğ Köfteci amca, öyle bir şeydi işte. Evet, siz bu acıyı yiyemezsiniz. Roblox şehrindeki en acıyı yiyen YouTuber bile. Hazırsanız başlayacağım. 3, 2, 1. Yallah. Arkadaşlar çok acı. <laughs> Ama çok acı. İnanılmaz acı. Arayın. Ah. Ah, arkadaşlar inanılmaz acı. Gittim. Arkadaşlar çok kötü olduğumu söylediler. Kalbime zarar veriyormuş. Aniden gittim. Hala yani ağlıyorum çünkü arkadaşlar hala acısını yani hissediyorum. Lütfen abone ve like atmayı unutmayın. Ve o meydan okuduğum kişiler %100 yiyemez arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hastane yani kıyafetlerim var, yani o kadar acıydı. Arkadaşlar bir de yani 20 dolardı. <laughs> Arkadaşlar çok acıyor. Artık Doritos'a düşmanız. Su. Su en iyisi arkadaşlar. Siz su için. Allah'ım hala çok acıyor arkadaşlar. Abone ve like atmayı unutmayın.